Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla V S atacağım.
Biliyorsunuz çektiğim kanal benim için. Ve Golcü Mete'yi de takip edebilirsiniz.
Şu anda arkadaşımla yayında.
Şu anda beni oynuyorum sizlerle. Dün bahsettiğim arkadaşımla oynuyorum. Videoya gelmedim. Çünkü hastaydım zaten.
Hayır Kanu ya.
Ve şimdi maça başladık. Şu an top bende. Karşıda Dünya efsanesi var. Adam beni kaybedeceğim.
Kanu.
Ve takımın olduğunu düşünüyorum. Ama yenileceğim. Yenileceğimi düşünüyorum zaten ama yine de bir deneyeceğiz şansımızı. Siyah.
Musiala. Visca. Hadi. Bırakmayın o topu, bırakmayın o topu.
Aynı anda biz videoda.
Kenan.
Çünkü ikimiz de
Ah be.
e, maç attığımız çok önemli yapmamız.
Hadi.
Maçın da yenilmiyoruz. Yani arkadaşlar şu an ama forma.
Ne? Nasıl ya?
Geçiyoruz. Osimhen aldı. Derken Bellingham'a geçti. Yalnız Osimhen
Aa, nereye Bellingham ya? Bellingham koş. Ne yapıyorsun Bellingham?
Osimhen ilerliyor. Osimhen kaptırdı.
Bir dakika.
Çok çekişmeli bir maç umarım yeneriz.
Oy.
İnşallah.
Kanu.
Yenileceğim.
Kanu!
Karşı takımın bizim bizim şekilde kaybediyor.
Adamsın.
Çok güçlü karşı takım.
bir sıfır.
Benim bunu yenebileceğini düşünmüyorum. Zeka. Zeka çekti. Zeka atamadı.
Musiala. Kanu. Hadi be Bellingham. Visca. Visca. Hayır ya. Visca bir daha. Penaltı.
Penaltı.
Hadi. Aa, vur bir daha. Vur bir daha. Hayır ya.
Attım topu. Çok güzeldi. Bu keyfi açacağımı ezberledim. Ve bizim havalı. Çünkü ligin içine girebildim. Bir sıfır yenileceğim yapıyorum. İlk yarı bitiyor.
Tamam, bir sıfır. Güzel.
Neyse tekrar. Gabriel, Victor Osimhen, Osimhen'den Jota. Jota pas atacak mı? Atamadı.
Rice. Hadi be Kenan. Hadi bak Türksün sen. Hadi. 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 Hayır, çok bastım ya.
Teşekkürler.
Oha. Ah be.
Jota ilerliyor.
Hadi Kim Min-jae.
Jota Costa Sarı kaptırdı.
Adamsın.
Çok güzel.
Adamsın Maitland Niles. Hadi Visca.
Kaybediyoruz. Çok kötü pas.
Gol! Visca. İkinci gol. Kenan. Kanu. Kanu koş Kanu. Musiala. Visca. Rice. Rice. Rice vur. Rice gol. Rice üçüncü golü atıyor.
Yeniliyoruz. Sanırım çok güçlü. Ama yine de bir denemek istiyorum. Güzel oynuyor.
Hadi. Hadi Kanu.
Galatasaray çok güçlü olduğu için yine gerekmediği için.
Kenan. Ah be.
Fazla.
Onlar korner. Nasıl oldu? Neyse.
Gabriel.
Kerem bence çekil maçtan. Dördüncü gol gene Kanu'dan. Son golü Kanu attı. E, ilk golü Kanu attı. Son golü de Kanu atıyor. <clears throat> Kanu'dan gelen son gol.
Ah! Yenildik. Osman kardeşim. Evet.
Aa, son gol değil mi? Yok, son gol.
Gabriel. Lincoln.
dört sıfır. Kerem rövanş istiyor musun? Kerem.
Bugünlük bu kadar.
Kerem rövanş istiyor musun?
Ulan biraz. Oğlum bir maçta ben kazanayım be. Tamam gel rövanş.
Arkadaşlar Kerem gülünüyor.
Rövanş.
Karşı atak oynayalım mı? İster misin?
Olur.
Ve karşı atak oynuyoruz Kerem'le.
Olur arkadaşlar. Aşağı atalım. Bu sefer de yüz dokuz kadar uzun olacağım. Yenilmem çok normal çünkü karşı takım çok güçlü.
Oo, bende temel fırsatlar yok. Güzel. yüz dokuz versus yüz üç. Arkadaşlar Kerem beni ben de bunda Kerem beni yenebilir belki. Evet, şu anda Kerem yeniyor. Kerem yenebilir demiştim ben size. Şu anda beraberliği sağlayan gol geldi. Edin Visca kendi kalesine atıyor kaleci. Visca, hayır, kanı vur.
Benim yaşıyorum.
Oha, ha, gene kendi kalesine attı.
Benim takım çok kötü. Benim
Hayır ya.
karşı takım kaleci favorik olduğu için bayağı güçlü geliyor.
Yes, dört iki.
Ben yeniliyorum.
Kenan. Bellingham. Ah be. Kale boş diye şut çektim ama. Kanu oy altı üç. Visca, Visca geliyor. Visca. Ah be, yine direkt. Visca direkt lanetine yakalandı lan. Kanı vur. Oh tamam. Bütün oyuncular geri geldi. Musiala Plase. sekize üç yeniyorum. Kerem.
Ben çıktım ki.
Rövanş istiyor mu? Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. Kerem'i iki maçtır yeniyorum. Hepinize iyi şanslar dilerim. Güle güle.